Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Star Wars ve Leslie Legend etkinliğindeki çekiliş haklarımızı yapacağız. Daha önceden de söylemiştim arkadaşlar etkinliğin görevlerinin geleceğini. İlk partı geldi. İkinci partı altı Ağustos'ta gelecek. Yine bu görevler gelecek. on dört tane çekiliş hakkı alabileceksiniz altı Ağustos'ta. Şimdi öncelikle Star Wars'tan başlayalım arkadaşlar. Bakın şimdi şu beş yüz elmas harca görevini isterseniz marketten gidip bir tane epik kostüm alabilirsiniz. Veya işte bu çekiliş kısmında bugün bir tane yüzde elli çevirirsiniz sabırsız değilseniz. Yarın bir daha yüzde elli, yüz elmasa iki çekiliş yaparsınız. Sonra diğer dört tane çekilişi daha yapıp beş yüz elmas harcayıp buradan altı çekilişte yapabilirsiniz. Yani sabırsız değilseniz arkadaşlar. Veya da işte, e, şuradan gidersiniz Magic Chest'ten, mağazadan bir tane elli elmaslık indirim kuponu alırsınız arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Y S S'nin yeni çıkan epik kostümü var. Bu kostümü de elli elmas indirim kuponuyla rahat bir şekilde beş yüz yetmiş elmasa alabilirsiniz. Yani zaten hani bu etkinlikte sınırlı süre epik kostüm alıyorsunuz ya. Bu da normal bir epik kostüm arkadaşlar. beş yüz elmasa bunu da alabilirsiniz. Alternatifleri söylüyorum. Yani yıldız üyelik de alabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Zaten bakın direkt işliyor. Yine elmas yükle görevinde işte şafak kristali yükleyerek de görevi geçirebilirsiniz. Mesela iki yüz elli elmas yükleyi bir tane aylık şafak kristali paketi aldığınızda direkt kabul eder arkadaşlar. Sıkıntı yok. Tamam. Şimdi şuradan çekiliş hakkımızı bir alalım. Daha sonra bakın çok elmas harcayacaksanız lütfen yirmi beş veya yirmi altı Temmuz olması lazım. Elmas iadesi gelecek. O zaman yapın arkadaşlar, tamam mı? Eğer az elmas harcayıp çok ödül almak istiyorsanız da şimdi göstereceğim zaten nasıl yapacağınızı. Günlük arkadaşlar yüzde elli indirimli çevireceksiniz. Şu her gün yüzde elli indirime giriyor ya tekli çeviriş. Öyle öyle gideceksiniz. E şimdi bu etkinliğin kaç günü var mesela arkadaşlar? Hani yirmi beş günü falan var diye biliyorum. Bu süre zarfında yirmi kere çevirirsiniz. Böylece toplamda beş yüz elmas verirsiniz. Normal onlu attığınızda dokuz yüz elli elmas gidiyor ilk turdan sonra. İlk tur yüzde otuz indirimli sadece. O yüzden hani yarı fiyatına yirmi tane çekiliş yapmış olursunuz. Günlük yüzde elli indirimli giderek. Eğer hani çok para harcamayacaksanız bu şekilde yapın. Sizin için daha güzel olur arkadaşlar. Şimdi önce şu tek tek dört çekiliş sonra bir kostüm diyor. Onu bir alalım arkadaşlar. dört çekiliş sonra bakın şu an hala iyi veriyor. on iki tane falan iyi. İleride üç dört tane veriyor. on sekiz verdi. Güzel.
Şu dördü bir tamamlayalım seri bir şekilde. Bastık. İyi bak. beş kere de ah bir tane special verdi gördüğünüz gibi. Güzel. Yani zaten onuncu da special veriyordu. beş yüz yetmiş yedi oldu. Toplamda ne kadar çekiliş yaptık? yirmi arkadaşlar. yirmi çekilişte beş yüz yetmiş yediye ulaştık. Yani mantıken düşünün. Şimdi bende hadi kostüm vardı. beş yüz yetmiş olmasın, beş yüz olsun. Ee, şöyle düşünün arkadaşlar. Bu etkinliğin ikinci partı geldiğinde altı Ağustos'ta iki kere beş yüz elmas yükleyip harcarsam, tabii kafanıza göre harcayabilirsiniz bunu. Siz bir tane buradan istediğiniz sınırlı süre epik kostümü garanti alabilirsiniz. Yani çok rahat bir şekilde. Bir de V P N'le bağlanıp yapacağız. Bir de oradan alabilirsiniz. Onu da zaten göreceksiniz. Yani burada çok basit bir şekilde istediğiniz kostümü beğenerek alabiliyorsunuz. Etkinliğin en güzel yanı da bu arkadaşlar. Bende hangi kostüm yok? Mesela Phoenix Skylark yok. Hemen buradan telafi edebiliyorum bu açığımı. Şöyle bir de onlu atalım. Bakın ben onluyu sevmedim arkadaşlar. beş yüz yetmiş yedi. Bak onlu çevirdik. yedi yüz otuz dokuz oldu. Yani şimdi tekli gittiğimizde göreceksiniz. Daha iyi veriyor. Ben tekliyi daha çok seviyorum açıkçası. Ee, bana sorarsanız tekli daha mantıklı. O yüzden bence onluya girmeyin. Şöyle biraz da tekli gidelim. Bakın şu tekli çevirmeleri yapalım. Bak şimdi işte gittikçe jeton artınca böyle verdiği şeyler de azalıyor. beş verdi çünkü demin ilk. Öyle gidiyoruz abi. dört mü oldu? dört oldu. Sanki bu kez sıçacağız gibi teklide ama kostüm atarsa telafi eder. Bak dört tane verdi. Yani az vermeye başladı. Bakın tekli de sıçıyoruz şu an arkadaşlar. Kaç kaldı? iki çekiliş hakkımız kaldı. iki çekiliş hakkında yapıyoruz. Eh bir tane işte onluk şey verdi. Tekli biraz sıkıntı oldu bize arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elli de buradan. Yani hemen hemen aynıya geldi. Ama tekli biraz sıkıntı oldu. Daha iyi olabilirdi. Tamam. Şimdi buradan önce hemen Star Wars kostümümüzü alalım arkadaşlar. Kimin Star Wars kostümünü alıyoruz gördüğünüz gibi. Şu an bende tamamlanmış oldu. E şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Hani bu kostümlerin içinde ben hepsini oynadığım için oradan söyleyeyim size. En güzeli, en hoşu efektleriyle, tamamen duruşuyla kesinlikle Usta Yoda arkadaşlar. Cyclops'un kostümü. Onu alabilirsiniz. En dandiği hangisi diye soracak olursanız bence Alucard arkadaşlar. Herkesin kendi görüşü. E, kimi bile yani kimi de ondan sonra geliyor benim gözümde.
İkinci sırada da yine Darth Vader geliyor. Zaten karakterin popülerliği ve şu an efektleri de değişti. Daha güzel oldu. O yüzden birinci Master Yoda, ikinci Darth Vader diyebilirim. Hani alacak olursanız size fikir vermek açısından. Tamam. Şimdi V P N'le geçelim arkadaşlar. Bir de Amerika sunucusundaki çekiliş haklarımızı yapalım. Burada devam etmeyeceğim. Devam edersem de her gün zaten ilk çekilişim yüzde elli indirimli ya. O şekilde gideceğim ben de. on gün giderim, beş yüz elmasa yarı fiyatına on tane çekiliş yapmış olurum. Hiç gerek yok kasmaya arkadaşlar. Siz de zaten etkinlik hem günlük heyecan olur sizin için de. Her sabah girdiğinizde böyle çekiliş hakkınızı yaparsınız. Eğlenceli olur. O yüzden siz de günlük yüzde elli indirimli çevirin. Sonuçta elmas fiyatları bayağı arttı. beş yüz elmas kar ediyorsunuz. Bu çok büyük bir fark arkadaşlar. Şimdi gelelim V P N konusuna. Öncelikle Play Store'a girip Suite'de V P N yazıp bu roketli olanı indiriyorsunuz arkadaşlar. Virüssüz ve ücretsiz bir V P N'dir. Zaten sürekli kullandığım V P N, eski videolarımı izlediyseniz biliyorsunuzdur. Hemen buradan Amerika sunucusunu seçeceğiz arkadaşlar. Genelde ben birinciyi seçerim. Birinci. Daha sonra bu ortadaki butona tıkladığınızda bir ekran çıkacak ve bağlandığınızı göstermiş olacak. Bakın şimdi üstte gördüğünüz üzere veri akışı olduğunda siz şu anda bağlısınız. Oyuna girdiğinizde ise direkt size görevler gelmiş olacak Leslie Legend için. Şimdi oyuna geçelim. Bağlandım. Amerika sunucusundayım. Hemen gördüğünüz gibi görevler geldi. Burada elmas harca görevini yapalım arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim, hani bu sunucu değiştirdiğinde işte e, elmas yükleyemeyenler tehlikede hesabınız diye bir hata alıyor. O zaman hemen V P N'i kapatıyorsunuz arkadaşlar. Üstten oyundan çıkmayın bakın. V P N'i kapatıyorsunuz. Sıralı maç giriyorsunuz. Bir iki tane direkt düzelecektir. Aynı şey orijinal sunucu için de geçerli. Eğer hesabınız tehlikede diyorsa elmas yüklerken lütfen iki tane üç tane sıralı maç oynayın. Direkt düzelecektir. Tamam. Şimdi bu bakın burada da yine yüzde elli indirimli veriyor ilk çekilişi. Her gün yine bunu sıfırlıyor. Onlu çekilişimizde ilk turda yüzde otuz indirimli. Şu onluyu atalım arkadaşlar burada. yedi yüz elmasa elmas harcama görevi direkt olsun. yüz yetmiş dokuz tane verdi. Bakın bir tane de epik kostüm verdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Irithel epik kostümünü aldık. İşte böyle de bir güzelliği var arkadaşlar. Bunu onlu, hani bunu çevirirken epik kostüm de çıkabiliyor. O yüzden gerçekten güzel bir etkinlik. E şimdi ben bunu çevirdim. Buradan ee, hemen bir tane epik aldım. Bir de marketten alacağım birazdan. Göreceksiniz onu da. Şimdi şu çekiliş haklarımı alacağım bir de. Bakın. Hemen buradan diğer çekiliş haklarımı da alıyorum arkadaşlar. Etkinliğin ne kadar avantajlı ol- olduğunu görmeniz için anlatıyorum bu kadar detaylı. Çünkü ben hep size bu etkinliği beklemenizi söylemiştim daha önceki videolarımda arkadaşlar. O etkinlikte istediğiniz kostümü daha uygun fiyata alabilirsiniz. Ön siparişi zaten ilk geldiğinde yapmıştık göstermek amaçlı sizlere.
Sonra hemen geliyoruz yine etkinlik kısmına. Bu arada hesap orijinal benim hesabım. Çok fazla kostümüm var. Hani ben çok çekinmiyorum böyle V P N'den falan bir şey olacağını düşünmüyorum. Çünkü uzun süredir hani olmuyor bu etkinliklerde. Oyun bunlarda biraz tolerans gösteriyor açıkçası. O yüzden bunlarda çok ban riski yok. Tamam. Şimdi onlumuzu da atıyoruz arkadaşlar. Bakın onlu da atıyoruz yine. üç yüz otuz sekiz oldu. Yine bir tane special kostüm attı. Ya bu turda biraz az verdi açıkçası. Yani yüz elli dokuz tane verdi arkadaşlar. Şu tekli gidelim bir daha. Şöyle tekli gidelim. Bastık bir daha. yirmi beş oldu şu anda jeton. otuz sekiz. Niye böyle bir geriden geliyor sanki? Evet. elli altı. altmış beş. Bir tane şey verdiği için doksan beş oldu direkt. yüz yedi arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet. yüz yirmi üç. Yine bir tane special mı verdi? Bu elit miydi ya? Elit diye hatırlıyorum ama. Bak tekli de bu kez daha iyi verdi gördüğünüz gibi. Genelde bu şekilde oluyor zaten. Hani, e, böyle gidiyor. Şu anda yüz yetmiş beş jeton aldık arkadaşlar. Bir tane daha attık. Son bir tur. Son bir tur. yüz, yüz yetmiş beşti. yüz seksen altı oldu. Son turumuzda atıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi bunda da special verip hemen elliyi verdi. Yani bu kez neredeyse arkadaşlar yüzde elli daha fazla jeton kastık tekli de. Hani göstermek için gittim. Yanlış anlamayın. Yoksa yine burası dört yüz üstüne çıkıyordu her türlü. Zaten altı yüz oldu gördüğünüz gibi. Hemen buradan yine istediğimiz hangi kostümü istiyorsak arkadaşlar hemen, e, Fennec'i alabiliriz. Veya bir sonra gelecek ya yine bu altı Ağustos'ta görevler. O zaman da alabiliriz Fennec'i. Şöyle hadi Fennec'i alalım arkadaşlar ya. Şöyle Fennec'in sınırlı süre epik kostümünü gördüğünüz gibi bu şekilde alabildik. Yani çok avantajlı bir etkinlik arkadaşlar. İnşallah siz de katılırsınız. Yani gerçekten uygun fiyata istediğiniz kostümleri alabiliyorsunuz bu etkinlikte. Şimdi arkadaşlar kısa bir hesap yapalım. Ortalama iki K elmas harcadığımda yine aynı ödülleri alabiliyordum. Sadece biraz fazla gittim. Ona tamamlayıp sizlere göstermek için. Zaten ikisinde de jetonlarım çok fazla arttı arkadaşlar. Bakın şimdi ben ortalama iki K elmasa bir tane normal Epic Y S S'nin Epic'ini, iki tane sınırlı süre Epic, bir Irithel, bir de Fennec Skylark aldım. Bir tane biliyorsunuz Kimmy'nin Star Wars kostümünü aldım. Bir tane de special kostüm çıktı. Yani Çok çok avantajlı bir etkinlik arkadaşlar. beş yüz elmasa istediğim kostümü rahat bir şekilde aldım. O yüzden size sürekli bu etkinliği beklemenizi söylemiştim. En avantajlı etkinlik olduğu için. Böyle arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atabilirsiniz.